Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Fakir ve bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz ben de bilmiyorum. Böyle gezeceğiz bugün. Yardım edin. Ha, şurada bir ses var. Şuradaki yerden geliyor. Yardım edin. Yardım edin. Beni duyan yok mu? Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Çıkamıyorum. Ah, toprak gücümü kullanamıyorum. Çok küçük burası. Hayır. Ah, yapamıyorum. Hayır. Beni duyan yok mu? Burada. Aha. Bir tane uzaylı var. Toprak Nitrix'imi çıkartayım. Hop. Ah, tamam. Aldım içine. Var mı? Tamam. Takalım. Heh, tamam. Taktım da. Nerede? Taktım. Şu an takılı. Çıkmıyor. Hayır. Neyse, toprak Nitrix artık benim kolumda. Hop. Aa, aa, yanıyorum. Ah. Bir dakika, dönüşeyim hemen. Ah. Tamam. Tamam, dönüştüm. Uuu. Bunun ismi ne olsa? Toprak tankı mı olsa acaba? Evet evet, toprak tankı olsun. Şuradan ellerine giden bir yer var. Elinden toprak atıyor sanırım. Sırtındaki tüm tüpten çıkıyor. Şeye geliyor. Hmm, tamam. Tamam, güzelmiş.
Hemen bir toprak yapalım. Heh, yaptım. Hmm, toprak. Eski evimde kullandığım gibi mi? Şöyle kendime bir parkur yapayım. Hop. Ah, düştüm. Hop. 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 Geldim. Tamam, geldim bakalım. Aynıymış, tamam. Ah, düştüm be. Ah. Toprak tankı sanırım su tankı ile aynı. Hmm, güzel. Hop. Ah. Zıpladım. Tamam. Burada bir alet var. Ne işe yarıyor acaba? Hmm. Benim bir bilim insanı arkadaşım vardı. Ona söyleyeyim. Eh. Ama bu bölümde değil. Hmm. Bugün zengin yok. Yarın gelecek. Toprak. Hop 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 hop. Hop.
Yemek yemiyor musun?
Yok.
Hadi annem. Erişte ye bari.
Yesim yok. Aynen.
Evet, buraya bir tane şey yapacağım. Şuradan şimdi çıkılmaz, oraya yapmayayım. Yani bence güzel olmuş ya. Dünkü videoyu izledim. Burada savaş olmuş ve ben uyurken olmuş. Zaten akşamdı. Şuradan şöyle hop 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 hop. Güzel oldu bence ya. Buradan şöyle inebiliyorsunuz. Sınırsız toprak gücü var. Kılıç yapabiliyor mu? Ah, düştüm. Kılıç yapabiliyor mu onu yapalım. Bakalım. Evet, tahta kılıç yapabiliyormuş, tamam. O zaman deri set de yapabilir. Hop. Bu tüpte karanlık maddeyi buldu zaten. Arkadaşlar beş dakikalığına durduruyorum. Yakında arkadaşlarımla videolar gelecek. Birlikte oynayacağız. Hadi videoya devam ki. Evet. Hop. Şuraya, evet, böyle toprağa şey yapalım. Şu yukarıya bir şey yapacağım. Akşam olmuş. Toprak. Aziz Allah. Niye böyle dedim sormayın. Hop. Merdiven ya. Gene düştüm. Neyse. Gidelim evimize. Evim de çok güzel ya. Uyuyayım.
Dayı sen erişte yiyeceğim dediydin.
Ha?
İşte.
Belki dedim.
Belki demek olabilir demek.
Eh, uyudum. Kalktım.
Şu Mobizen logosunu kaldırabilirsem kaldıracağım. Selam domuzcuk. Sana da domuzlarla konuşuyorum ya. Burada benim eşyalarım kalmış. Kalsın. Zaten şeyi kullanıyorum. Selam. Selam başkanım. Ee, sen kimsin? Ben fakir. Bu da yeni uzaylım. Güzel mi?
Gökmen'in döneminde ben de.
Ee, güzel. Böyle.
At at. Yerlere at telefonu.
Bu arada arkadaşlar önceki videoyu izlemediyseniz izleyebilirsiniz.
Telefon sanki bilmiyorum.
Şunu bir atayım. Kerem oyunda önceki videoda Vildax yapmış demiş. Yaptı. Tespit edildi, Vildax yapmıştır demiş. Benten falan onlar başka bir dünyada. Yani bu evreni geçmesi için portal yapması gerekiyor. Böyle bir şey yapacağım. Şuraya böyle çıkalım. Evimiz artık zengin evi oldu ama gönlümüz fakir be. Aa, buraya çıkmak için merdiven merdiven yapayım. Şuraya.
Yemek.
Evet, buraya bir böyle şey yaptım. Bakalım çıkılabiliyor mu buraya? Buraya kulübe gibi bir şey yapacağım. Bura niye kapalı değil?
Aa. Ya. Hop. Buraya da böyle bir şey yaptım işte. Bu arada topraktan küçük bir ev yapıyorum. Bir dahaki videoda buna devam ederiz. Neyse arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Eğer daha fazla böyle videosu, video gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.